Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin Mi 14 serisinin Bootloader kilidine başvuracağız açımı için. Eskiden direkt ayarlardan başvurulabiliyordu ama maalesef ki artık direkt şekilde başvurular kabul edilmiyor. Başvurular da genelde günlük anında doluyor arkadaşlar. Bunun için tekrar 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 denemeniz lazım. Başvurular şöyle sistem uygulamalarının içinde Xiaomi topluluğu programın içerisinde oluyor arkadaşlar. Ben bu programı sizin için tekrardan açıyorum. Şu ekran gelecek. No thanks diyorum. Tam 19.00'da Çin'de, yani çift 0 çift 0 olduğunda başvurular tekrardan açılıyor. Ondan dolayı çok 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 takip etmeniz lazım. Birlikte yapabilmek için ben bugün tam saat 19.00'ı bekledim. Şu an 19.00 neredeyse olmak üzere. Uygulamayı açtınız arkadaşlar. Öncesinde kanalımızda ayarlar var. Setup'tan buradan region, yani bölgeyi globala çevirmeniz lazım. Dili de İngilizce yapmanız lazım. Bunları şu an detaylandırmıyorum. Önceki videolarımda var. Ondan sonra Unlock Bootloader alanı geliyor. Şimdi Unlock Bootloader alanına gireceğiz arkadaşlar. Burada biz Unlock'u açtığımız zaman sadece bir cihaza ve 30 gün bu programda kalmamızı isteyecek. Şu an bakın saniyeler var. Şu an limit dolu diyor. Bakın biraz sonra tekrar deneyin diyor. Girdim abi. Evet. Pardon, hemen buradan unlock dedik. Kabul ediyoruz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi doldu. Yarın tekrar denememizi istiyor. Evet. Bugün tutturamadık. Böyle arkadaşlar her gün Çin'de artı 8 olduğu için çift 0 çift 0 bizim burada 19'a tekabül ediyor. Eğer siz de Bootloader kilidini açmak istiyorsanız bu işlemleri yapmanız lazım. Bir kota belirlemişler. Bu kota da çok çabuk doluyor. Ondan dolayı böyle sürekli deneyeceksiniz arkadaşlar. Gördünüz, birkaç saniye farkla da kaçırılabiliyor. Yani adamlar, herkes muhtemelen çok küçük bir limit verirler. Bundan dolayı herkes sanki başında bekliyor. Ben 2 günden beri yakalayamadım arkadaşlar. Umarım yarın tekrar deneyeceğim. Bu şekilde unlock yapmaya deneyeceğiz. İnsanlar 3-5 gün süreyle deneyip ancak Bootloader kilitlerini açabildiklerini söylediler. Biz de deneyeceğiz arkadaşlar. Bu Bootloader kilidini en sona açacağız. Xiaomi 14T ile ilgili videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.